Evet arkadaşlar, derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizde const anahtar kelimesinin kullanımını göreceğiz. Const anahtar kelimesini daha önceki derslerimizde sabit değişken tanımlamalarında görmüştük. Bir onu hatırlamak için bir şöyle örnek yapayım arkadaşlar. Integer sayı 10 dedim. Bir sayı değişkeni tanımladım. Bu sayıyı main içerisinde yazdırabilir miyiz? Bir bakalım önce. Sayı değişkenimizi ekranda F9'da görelim. Sayımız 10'muş. Bu sayıyı değiştirebilir miyim main içerisinde? Sayı eşittir 20 dedim. F9'a bastım. Sayımız 20 olarak değişti. Eğer bu sayımızın değişmesini istemiyoruz, sabit olmasını istiyorsak const anahtar kelimesini ekliyoruz. Şimdi bu sayıyı şu yorum yapayım. 10 olarak göreceğiz. Ancak değişiklik yapmak istersek, şu kısmı 20 yapmak istersek F9'a bastım. Gördüğünüz gibi hata verdi. Dedi ki bu sayı sabit bir sayı, const bir sayı, yani read only bir sayı. Bu sayı sadece okunabilir, değişiklik yapılamaz dedi. Biz bunu arkadaşlar genelde pi sayısında kullanıyorduk. Double, pi, hatta sabit sayılar büyük harfle yazılıyor arkadaşlar. Bir genel kural bu. Pi sayımız da 3.14, 15, 9. Bu sayıyı yazdıralım pi'yi. F9'a basıyorum. Pi'mizin 3.14 olduğunu görüyoruz. Bunu güncellemek istersek aynı şekilde gene hata alacağız. Pi eşittir 3.20 dediğim zaman F9'a basıyorum. Hata verdi. Bu sayı read only okunabilir bir sayı. O yüzden değiştiremezsin dedi. Şimdi arkadaşlar biz bu sabit sayıları sınıf içerisinde nasıl kullanacağız onu görelim. Şurayı temizleyeyim arkadaşlar. Bir sınıf oluşturalım. Gene kişi olsun arkadaşlar. Bu sınıfları hep baştan oluşturuyorum ama biraz el alışkanlığı olabilir. Sınıfın, nesnenin ne olduğunu daha iyi mantığını anlarız. Public string ad diyelim. String soyad diyelim. Integer maaş diyelim. Yeterli. Constructor'ımızı oluşturalım. Kişi parametreleri alsın arkadaşlar. Nesneyi oluşturan kişi bu parametrelere girmek zorunda olsun. Integer maaş diyelim. Değerlerini atayalım arkadaşlar. Ad eşittir ad. Soyad eşittir soyad. Maaş da eşittir maaş diyelim arkadaşlar. Şu boşlukları aldım. Şimdi biz bir de ne olsun? Yazdır metodumuz olsun. Bu bilgileri yazdıralım arkadaşlar. Void yazdır diyelim. Cout ad diyelim şöyle. Biraz boşluk. Adı yazdıralım. Hemen kopyalayayım arkadaşlar. Yapıştıralım. Ad, soyad, maaş.
Şimdi bunu da ekranda görelim arkadaşlar. Tabii önce bir nesne oluşturacağız. Oluşturalım nesnemizi. Şu boşlukları alayım ben arkadaşlar. Biraz şöyle küçülteyim, ekrana sığsın. Şu sayımızda işimiz kalmadı. Kişiden K1 nesnesi oluşturalım. Nesneyi oluşturunca değerlerini girmemiz gerekiyor. Onu da girelim hemen. Mesut diyelim. Şahin olsun. Maaşı 5000 lira olsun. Şimdi biz nesnemizi oluşturduk arkadaşlar. Bu nesnemizin bilgilerini yazdır metoduyla bir görelim ekranda. F9'a basıyorum. Şurada bir eksiklik var. Neymiş? Cout maaş. Maaş tamam. Buradaki eksiklik neymiş? Bakalım şuradan arkadaşlar. Token before. Buradaki token error 24'te varmış. 25'te de var diyor. Yazdır metodunu çağıracağız. Void. Şuradaki şu hataymış arkadaşlar. Tamam. Şimdi F9'u tekrar çalıştırayım. Ekrana geldi. Ad, soyad, maaş. Nesnemizin bilgileri bunlar. Maaşı 5000 lira arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Şimdi üzerinde değişiklik yapmaya çalışacağız. Şurayı böyle aşağıya alayım tekrar. Şimdi arkadaşlar bu sınıfımız standart bir sınıftı ve nesnemizi de oluşturduk. Bu şu yazdır metodumuzu yazdırmadan önce bu nesnemizin maaşına 100 lira maaş zam yapalım arkadaşlar. Ne yapalım? Maaş eşittir maaş artı 100. Şimdi maaşı normalde 5000 liraydı. 100 TL zam yaptık. F9'a basıyorum. Maaşı 5100 lira olarak gördük arkadaşlar. Yani biz bir değişiklik yapabiliyoruz. Ancak bu metodun bu sınıfın elemanlarına değişiklik yapmasını istemiyorsak, yani gönderdiğimiz değerlerin ya da çağırdığımız metodun daha güvenli olması için, yani değişkenlerin güvende kalması için bunu const anahtar kelimesiyle güven alıyoruz. Yani artık bu metot bu sınıfın içerisindeki değişkenleri değiştiremez. Sadece okur. Bize bilgi olarak gösterir. Ancak üzerinde değişiklik yapamaz. Şimdi tekrar F9'a bastığım zaman burada hata veriyor arkadaşlar. Şuradaki hata mesajımızı okuyalım. Kişi sınıfın içerisindeki maaş metodu read only'dir. Yani okunabilir. Herhangi bir değişiklik yapamaz dedi. Bunu tekrar şöyle sildiğim zaman arkadaşlar F9'a bastığım zaman bunu gördüğünüz gibi okuyup ekrana yansıttık. Biz bunun tabi prototipini de oluşturabiliriz arkadaşlar. Şunu prototip olarak oluşturalım buraya. Kopyalayayım önce. Daha sonra şu kısımları sileyim. <clears throat> Şimdi bu yazdır metodunun prototipi. Eğer bu yazdır metodu read only olmasını istiyorsak aynı şekilde const kelimesini eklemek zorundayız. Kopyalamıştım, yapıştırdım o hafızadaki bilgi. Tabi neredeki yazdır metodu? Kişi sınıfının içerisindeki yazdır metodunu çağıracağız. Const'ın olmak zorunda. Burada const'sa burada da const olmak zorunda. Aynı şekilde şu an çalıştırdığım zaman F9'a bastığım zaman gördüğünüz gibi sınıfın değerlerini gördüm. Burada tabi gene maaşa değişiklik yapabilir miyiz? Bir deneyelim. Maaş eşittir maaş artı 100. Bunu F9'a tekrar basarak bir görelim. Gördüğünüz gibi hata verdi. Maaşa zam yapamazsın dedi. Çünkü maaş arkadaşlar bu sınıfın elemanı olduğu için değişiklik yapamam. Başka değişkenleri değiştirebilirim. Mesela burada yeni bir değişken tanımlayalım. Integer sayı 10 diyelim. Bu sayıyı daha sonra 20 yapalım. Daha sonra hatta bu sayıyı sayı çarpı 5 diyelim. Yani 5 çarpı 20, bu sayı 100 oldu. Yani biz burada işlem yaptık. İsterseniz bunu da bir ekranda görelim. Cout sayımız diyelim şöyle. Sayımızı ekranda görelim arkadaşlar. Sayı enter. F9'a basıyorum. Bunu görüyoruz. Sayımız 100 oldu gördüğünüz gibi. Yani bu sayı değişken arkadaşlar bu sınıfa ait bir değer değil. Her ne kadar bu fonksiyon, yani şu yazdır fonksiyonu sınıfın fonksiyonu olsa da biz bunu const olarak belirlediğimiz zaman bu sınıfın değerleri üzerinde değişiklik yapamaz bu metot anlamına geliyor. Ancak diğer değişiklik yapmak istediğimiz değer varsa onları değiştirebiliriz tabi. Const anahtar kelimesinin kullanımı değişkenlerde ve metotlarda kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadar. Herkese iyi çalışmalar.